Efendim 2 Nisan 2022 Cumartesi günü yine sizlerle birlikteyiz. Bu programımız biraz hızlı başladı. Efendim dün ilk programımızı yaptık. Bugün de Ramazan'ın ilki tabii. Bunu geçmek olmazdı. Biz bu Bafra Nostalji programımızı devam ettirelim dedik. Şimdi ben şu an Cumhuriyet Meydanı'ndayım. Hemen meydanda tabii girişte bizim eskilerden burada bakayım bir arkadaşımız var. Efendim selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hayırlı işler abi.
Sağ olun. İyi günler efendim.
Ramazan başladı, hayırlı olsun.
Evet. Ramazan ilk günü bugün.
Bir yıl daha Ramazan'a, evet, ilk gününe geldik, kavuştuk.
Evet.
<clears throat> Ben tabii sizi, bizler bir sürü insanlarımız sizi iyi tanıyorlar. Fakat yine de kendinizi şöyle bir tanıtarak başlayın. Ben size geçmişten, geçmiş Ramazanlardan bir şeyler soracağım.
Evet. Evet. 1963'ten beri Ramazan için tatlı, atom, tatlı çeşitleriyle, dondurma çeşitleriyle hizmet verdik. Şu an Bafra'daki şubemizde, Cumhuriyet Meydanı'ndaki şubemizde yine tatlı çeşitleriyle babalar, evet.
Evet. Aleykümselam. Babalarla birlikte, mesela babalarınız Ahmet abin ne zamanlar başlamıştı onlar?
Evet. Revani ile başladık. Ondan sonra tatlı çeşitlerine girdik.
Evet.
Antep'ten usta getirdik.
Evet.
Olur bu da gene devam ettiriyoruz şu an.
Yani bir de bu eski Ramazanlarda biz şeyi çok görüyorduk. Atom yine yapılıyor.
Atom yine var. Yine yapıyoruz.
Bunlar aynı devam ediliyor.
Evet, yine var. Evet. Evet. Evet.
Herhangi bir değişiklik yok.
Yok şu an. Yine şu an yeni bir şeyle güne başlamış oluyoruz.
Efendim. Tabii. Ya ben de buradan işte Ramazan'ın ilk günü dedim, dün bir yayın yapmıştık.
Evet.
Bugün dedim hemen ikincisini yapalım. Ramazan başladı. Efendim pideler başladı.
Evet.
Yine bizim burada işte Talat arkadaşımız var. O da burada babasıyla birlikte çocukluktan beri burada yetiştiler.
Evet.
Esnaflık yaptılar. Birlikte tabii okuduk, liseyi bitirdik hep birlikte.
Aynen. Evet.
Efendim bu hem o günleri şöyle bir tazeleyelim, yad edelim dedim.
Hoş geldin.
Buradan arkadaşlara, herkese selam.
Selamlar.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben şimdi Talat'ın yanına geçiyorum bakın. Evet, kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar. Pideyi almışsınız.
Aldık abi, sen ne yapıyorsun?
İyi, Allah kabul etsin. Hadi bakalım, Ramazan başladı.
Eyvah abi, işini halledince abi böyle bir tarafa abi.
Abi.
Birazdan içeriye gireceğiz tabii, fırına gireceğiz. Bu ara hemen kısaca şöyle karşıya bakıyoruz. Efendim orada eski hayat şarküteri, Cılboğlu, efendim albayraklar böyle bu şekilde devam ediyor.
Orada ekmek satamıyor la burada. Sen iyi.
Selamun Aleyküm, kolay gelsin. Ramazan pideleri başlamış.
Abi televizyonu bir şey çekin bir de o şey yap.
Hayırlı hayırlı olsun.
Yalan yere gelen İki tane kapatmasına.
Talat'ım kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin.
İki tane kapatma.
Ramazan kaçma burada, kaçma. Bekle biraz Özcan.
Eleman ona susam bu.
Efendim pidelerimiz başlamış. Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür.
Birlik, ikilik neler oluyor?
10 lira mı yapıyorsun?
Talat, hangi çeşitler yapıyoruz?
Yok muydu 5 liran ya?
Vallahi pideler bu sene iki çeşit zaten.
Evet.
Sade yumurtalı.
Evet.
<clears throat> 340 gram sade 6 lira.
340 gram. O önemli, evet.
340 gram yumurtalı 7,5 lira. Aynı şekilde ikilisi sade 12 lira.
7,5. 680 gram yani, evet.
Tabii 12 lira. Diğeri de 680 gram yumurtalı 15 lira.
Bu İsmail pide attırdı mı sana bizim İsmail?
15 lira. Aynı bu şekilde devam edecek.
Devam ediyoruz.
İsim yazmış mıydı Yılmaz?
Evet. Pideler çıkmaya başlamış.
İsmail isim yazmış mıydı?
Siparişleri alıyorsunuz.
Başladı.
Bizim İsmail abi mi?
He.
Evet.
Ha, attık içeride lan o.
İçeride mi?
Şimdi bir de bu eski Ramazanları da analım.
Yani kağıt falan var mı? Çıkınca haberimiz olacak mı?
Babalarınızı, büyükleri, geçmişleri. Onlar ne zaman başladılar bu işlere? Ne yaptılar?
Senin çıkman abi.
Vallahi bu fırın 100 senelik.
Evet, işte onu diyorum. Biz de bunu buradan başlatalım istedik.
Abi 50 küsür yıllık çırak abi burada işte ha buyur.
Sen sor biz söyleyelim.
Şu çırağımıza da bir bakalım.
50 küsür yıllık abi Yılmaz Varan abi.
Çırağımızı da görelim.
Bak abi.
Bu bak hele polis hani büyük mü oluyor Hasan?
Şöyle şöyle
Bak Yılmaz Varan abi. Abi bilmiyorum. Yazdırdı gitti. Ufak herhalde.
Anası bunu fırın
Küçük.
bir bakalım şöyle.
Her zamanki aldı.
için doğurmuş. Vallahi billahi.
Maşallah, sırf pide yani. Bu iş için yani.
Evet Allah'ın babası da rahmetli Paladay'ın oğludur.
Gerçekten. Bravo gerçekten.
Ufak.
Evet.
Allah Nurgül babası.
Babası da iyi adamdı. Allah nur içinde
İşte bu
Rahmetli.
yatsın.
vesileyle biz bak geçmişleri de hepsini de almış olduk evvelallah.
Evet. Kökenimiz fırıncı.
Talat'ım
Bunlar
O kabarta
büyüklere de, babanıza, amcanıza, onlara da
sahipli mi isim var mı bunlarda? Hüseyin mi diyorsun İsmail?
Bu kimin bu kabartmaları?
rahmetler dileyelim.
Camiadan birazdan.
Vallahi ben
Senin ha.
Evet, herkesin
İsmail abi, İsmail abi.
Az sessiz.
Ramazan'ı kutlu olsun.
Abi.
Az çıktı da abi dedik ya şeye Özcan'a.
Görüyorsunuz yoğun bir kalabalık var, çalışma var. Efendim Ramazan'ın ilk günü hareket gayet güzel.
Al İsmail. Abi yumurtaların koy yumurtası olsun.
Buradan hepinize iyi iftarlar
Onu da kabartma ha.
Şey hiç istemiyorum.
diliyoruz.
Öbürleri incetine.
Yılmaz Bey.
Kaç tane?
Yarısına.
Evet, şu an dışarıya çıktık.
Özcan abi geldi sordu.
İçeride pideleri gördük.
Evet. Şimdilik buradan görüntüler böyle. Herkes akşam işte iftar hazırlıklarını yapıyor. Görüyorsunuz meydanımız. İşte burada fırınlarımız filan. Efendim yine akşam muhabbetleri böyle devam ediyor. Orada arkadaşlar, gençler toplanmışlar. İftar saatini, zamanını bekliyorlar. Şu an saat 6'ya çeyrek var, öyle diyelim. 7'yi geçerek, 7'yi 5 geçe, 7 geçe gibi Bafra'da efendim ilk iftarımız yapılacak. Evet, şimdilik böyle kısaca da olsa böyle bir sizlere görüntü yaptık. Hemen orada görüyorsunuz, bakın atomlar, farklı çeşitler orada da mevcut. Efendim cümleden hayırlı Ramazanlar dileyelim.
Bence onu öyle vurma.
Hoşça kalın, sağ olun.
Kötü olmasın. Babaannenler de yersin.